Arkadaşlar şu anda karşınızda undawn. Grafik kalitesi benim çok fazla hoşuma gitti. İnanılmaz bir mobil oyun. Yani bunu aynı şekilde mobilde de görebiliyoruz. Ben karakteri çok beğendim arkadaşlar. Kesinlikle dokunmak istemiyorum. Çok tatlı geldi bu arada. Abi çok güzel. Bak abi bak P U B G Mobile'de olmayan şeylerden bir tanesi. Her bokunu büyük ihtimalle... Tamam ben buldum. Tamam ben buldum arkadaşlar. Başka bir şey yapmak istemiyorum. Buradan yine böyle gözlükler gözlükler takabiliyoruz. Tatlı olmuş böyle. Bak bunları bizimkilerin hepsi sever ha. Bak şöyle olsun bizimki. Böyle. Bu ne pembiş yap. Arka planı pembiş yapmayalım. Böyle kalsın arka planımız. Ee, aa, abi ne kadar güzel şeyler var lan. Tamam bir tane motorlu olsun. Bu ne işimize yarıyor? Ha, kilomuzu belirle. Tam ortada kalsın ya. Güzel güzel. Kilomuz güzeldir böyle. Next diyelim. Ben buralarla çok fazla ilgilenmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü burası bir e, beta testi. Şöyle bir Vezir Bey yazalım. Ondan sonra yani kız karakterle oynuyorum. Çünkü neden? Böyle oyunlarda kız karakterle oynamak gerekiyor. Hitbox'ı daha küçük oluyor arkadaşlar. Küçük oluyor. Zayıf olduğu için hitbox'ı daha küçük oluyor. Bakalım bizlere P U B G Mobile neler getirmiş arkadaşlar. Tencent'ın yaptığı bir oyun. Arkadaşlar ilk görevimiz yine standart her oyunda olduğu gibi koş görevi. Bakalım. Aa çok güzel yapmışlar lan. Bak normalde e, biliyorsunuz emülatörle falan oynuyoruz biz mobil oyunları. Tamam buradan bir şey topla dedi. Ne topladık lan? Ha çantamızı aldık. Güzel. Hemen çanta ikimizi kaptık arkadaşlar. Şöyle bir koşalım. Bakalım bu bizi nereye götürecek. Bu hikaye kısmı arkadaşlar oyunu bizi tanıtmak için yapmışlar ama arkadaşlar bu oyunla ilgili başka videolar gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Mekanlar çok güzel olmuş bu arada. Ben bunun nasıl bir mobil oyunu, oyun olduğunu halen anlamadım arkadaşlar. Yani ha tamam şuraya bir şey yapalım.
Best to avoid getting hurt.
Şu anda İngilizce arkadaşlar ama Türkçesi çıkacak, merak etmeyin. Şu anda beta'da olduğu için böyle. Aha zombi geldi lan.
Be a problem if I can't
Arkadaşlar ilk zombimizi gördük. Oo bir tane daha geldi. Oğlum daha dur lan. Deneme aşamasındayız. Tamam güzel. Bir headshot. Tamam headshot da yedi. Güzel. Headshot vurunca daha çok vuruyoruz.
find some.
Güzel.
Scavengers haven't cleared this place out yet.
Abi çok güzel yapmışlar lan. Gel abi. Arkadaşlar şu oyunu katılmak istiyorsanız eğer Discord kanalımıza mutlaka girin arkadaşlar. Discord kanalımızda sizlere yardımcı olacağız. Ben linklerini koyacağım orada. Böyle açık dünyada loot yapabiliyoruz. Mesela bak şu anda ağrı kesici bulduk bir tane. Ağrı kesiciyi kullanabilirsin diyor.
Antibodies.
Hemen ağrı kesicimizi kullanalım.
These will be useful later.
Dediğim gibi P U B G Mobile mekaniklerin hepsi var arkadaşlar oyun içerisinde. İşte ateş etmedir, işte loot yapmadır falan. Ama bu tarafta ekstra olan da daha çok şey var. Ee, kendi evimizi kurabiliyoruz. Mesela daha P U B G Mobile'e yeni gelen bu ev kurma muhabbetleri var ama burada açık dünyaya evimizi kurabiliyoruz. Nereye gidiyoruz abi? Arka tarafa götürüyor bizi. Bas bakalım. Burada ne varmış? Weapon box. Aa güzel, silahımızı bulacağız. Tamam bir tane shotgun bulduk. Normalde oyunda shotgun'ı çok fazla sevmeyiz ama zombi oyunlarında shotgun akar arkadaşlar. Aa, ammo yok diyor. Mermi bulamadık. Ha, mermiyi nereden bulacağız? Reload yaptırmıyor yok. Şuraya bas diyor. Buna bas. Ha. Oo, yere çanta bırakıyoruz. Çantanın içerisinden mermileri alıyoruz.
Oh.
Enteresan olmuş. Tamam, tek mermi yiyor.
Zombies.
Sağ klikle yine Baba sizi şöyle bir lobiye doğru ben bir alayım.
These things just don't know when to stop.
Güzel güzel güzel. İlk başta zombilerle başlıyoruz. Bu ne lan burada? Abi sen ne? Aa uyandı lan. Aa arkamdan geldi şerefsiz. Yat lan aşağı.
Gunshots.
Şuraya bas diyor. Buradan feneri açabilirsin diyor. Tamam güzel, açtık fenerimizi. Ha bu tarafa geçiyoruz. Robotların yanına değil. Baba sen tek yiyor musun peki? Oha tek yemedi. Tamam arkadan tek yemiyorlar. Bunlardan loot düşüyor mu acaba? Daha bir loot düşürmedik. Büyük ihtimal deneme sürümünde olduğumuz için olabilir arkadaşlar. Sen ölüyor musun? Ölmüyorsun. Bunlar patlıyor mu? Yok patlamıyor. Abi ben her şeyi böyle öğrenmeye çalışacağım büyük ihtimalle. Aa motosiklet bulduk lan. Çok güzel. Ee, cannot talk the moment.
Great, a motorcycle.
Tamam.
Damn, there are plenty more zombies in here than I expected.
Okey.
At least I have a decent gun.
Ha, collection parts diyor. Malzeme. Tamam malzeme buluruz abi. Ha buradan arabayı lootlayacağız. Güzel. Aha arabanın içine girdim. Arkadaşlar beta'da olur böyle şeyler. Şimdi beta testindeyiz.
A spark plug.
Ben şunları bir öldüreyim gelmişken ya.
Looks like it still works. The repair shop is over there.
Bana git diyor da. Ha sen biraz büyüksün herhalde.
Maybe I can find some tools.
Tamam. E baba. E baba. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar oyun yemin ederim sıfır kasma. Bak siz de zaten görüyorsunuz. Gram kasması yok şu anda. Bu ara sahneye geçebiliyor muyuz? Ee, please tap diyor. Tamam. Tap'la aynı anda bastık. Ha tamam. Tamam buradan skip diyelim. Direkt biz hikaye mod orada siz izlersiniz arkadaşlar.
Who's there?
Konuşalım abi.
Show me your pass.
Tamam biz yeni geldik. Evet. Yine mi Caps'le mi basacağız acaba? Ha.
I certainly don't. Come with me.
Tamam hadi boş yapma abi.
I'll take you to the inspection.
Sen bize bir göster. Aa burası toplanma alanı arkadaşlar. Biz P U B G Mobile'deki e, eğlence parkı gibi düşünebilirsiniz.
Right here, please. We appreciate your cooperation.
Burada hepimiz olacağız. Yani mesela sen arkadaşınla oyun oynuyorsan girip burada arkadaşınla görüşebileceksin. Onunla beraber görevlere gidebileceksin. Bu şekilde yapılmış, bu şekilde tasarlanmış.
Welcome to the vending shelter.
Yani Survivor geldik.
It's a great job, H.
Tamam okey. Burada her şeyimizi görebiliyoruz. Tamam tamam. Bunların hepsini ben detaylı videosunu çekerim arkadaşlar. Eğer siz oynamayı düşünüyorsanız ben bunun detaylı olarak videosunu sizlere çekerim.
Time to take a bath and get to bed.
Merak etmeyin. Ha, önce bir duşa Allah'ım göster. Ay! Ha çıplak değilmiş. Allah'ım telif yedik sandık. Tamam arkadaşlar.
Feels so nice.
Şimdi <laughs> arkadaşlar bunu şey olarak düşün yani.
I can't even remember the last time I had a hot bath.
Dışarıda kapıştık ettik.
I'll definitely sleep well tonight.
Yorulduk bir geldik temizlendik yıkandık. Sonra gelip ha, bir de yatıp uyuyacağız. Abla soyunmadan ya. Öyle bizim için makuldür.
That is really
Tamam güzel. Şimdi bize klasik olarak her boku öğretti. İşte dışarıda fight attıktan sonra gel dedi, banyonu yap dedi. İlk önce dedi canını doldur dedi. Görevini al dedi. Sonra dedi yat uyu dedi.
good night's sleep.
Çünkü bu oyunda her şeyin önemi var.
Feeling refreshed.
Bak sol üst tarafta arkadaşlar e, can var, yemek var, yorgunluk var, her şey var. Bunların hepsini yapmanız gerekiyor yoksa hayatta kalamıyorsunuz. Bu çünkü bir hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Yani Burada herhalde kıyafetleri yıkıyoruz. Evet ablacım iyi, tamam, güzel. Açık saçık bir şey giymemişim arkadaşlar. Arkadaşlar büyük ihtimalle ilk görevimize şu anda çıkıyoruz.
The Redwood Outpost now.
Böyle bir helikoptere getirdi bizi.
Things are bad here. Let's move out as soon as we can.
Helikoptere gittiğimiz gibi tamam, bizi artık sonunda beklediğimiz anda geldik arkadaşlar. Dış göreve gidiyoruz. İlk açık dünya görevimiz olacak büyük ihtimalle. Ben kullanmıyorum bu arada helikopteri. Bizi gidecek büyük ihtimalle bir yere bırakacak. Buraya geçebiliyor muyuz?
Redwood Outpost used to be a wood processing plant near the logging camp.
Geçebiliyoruz herhalde. Bakayım bir.
After the disaster broke out, the workers who survived came together and built a fortified outpost using the timber available.
Yok, buraya geçemiyoruz arkadaşlar. Şu anda nereye gidiyoruz acaba? Ha şu bölge. Yok, bu bölge değil. Bizi bir yere götürüp bırakacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Orada hayatta kalmaya çalışacağız ve görev tamamlayacağız. Arkadaşlar aşağıda Redwoods diye bir yer var. Oraya şu anda zombiler saldırıya geçmişler. Ve bizim burada gidip büyük ihtimalle yardım edeceğiz buraya. Şu anda şehre girmesinler diye tam helikopterle biz yardıma geldik. Bizim gibi de hastane helikopteriymiş. Redwood'a ilk yardım geldi. Rahat olun kardeşim. Burada beş altı yıllık pubg Mobile oyuncusu var. Bize zombi mombi işlemez aga. Biz zombi modunda gece gündüz oynayan bir adamız.
The gates.
Tamam sal abla bizi, konuşma.
Take care of the wounded.
Sen sal, orası bende. İlk görevimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Aha. Lan ne ara yap? Lan ben bana kalmadı lan zombi. Arkadaşlar tamam, olay başladı şu anda. Baba öyle koşarak bu işleri gerçekten burada geçebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun kardeşim. Lan köpecik gitme lan. Lan gitme oğlum, yerler lan seni. Tamam. Arkadaşlar bu daha ilk görev olduğu için basit gelebilir hepinize. Oradan bir tanesi kustu mu ne yaptı ya? Galiba öyle bir şey oldu arkadaşlar. Bundan sonra inanılmaz fazla zorlaşacak ve sadece arkadaşlarınızla bile geçebileceğiniz bölümler olacak. Hemen menüye bas diyor. Buradan skills'e bas diyor. Ha burada skill'imiz varmış. Unlock dedik. Skill'imizi açtık. Okey baba. Tamam. Nasıl kullanıyoruz peki skill'imizi? Allah'ım o ne? Onunu avradını o neymiş lan? Dur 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 dur. Aga. Allah. Tamam yat aşağı. Sen de yat. Oğlum zombi modellemeleri bu arada çok iyi ya. Aa dur, bir şey başladı.
Nelson just said that half an hour ago.
Ben yanlışlıkla bir şey başlattım. Umarım böyle hani bu kadar güçsüz değildir rakipler.
This warehouse to the west.
Bir tık bana güçsüz geldiler çünkü.
See if we can spot any traces of other survivors.
Hepsi tek yiyor. Şimdiye kadar sadece bir iki tane hasar yedim.
That's a lot of zombies.
Tamam al hepsini. Ananı avradını, sen hayatta mıydın? Allah. Benim canım nerede? Sol üstte, tamam. Tamam baba.
Poor guy.
Tamam oğlum seni lootladık lan.
It looks like the others escaped this way.
Bunlar pat... Aa patlıyormuş bunlar lan. İlk baştaki niye patlamamıştı acaba?
Another one.
Tamam burada bandaj bandaj çıkardık.
There's a warehouse up ahead.
Güzel.
Hopefully we can find something there.
Koş baba.
Güzel. Bir tane de onun ağzına. Bir tane de sana kardeşim. Mermim ne durumda? elli dokuz tane mermim vardı. Tamam, mermi sıkıntısı yaşamadık şu ana kadar.
Destroy the zombies blocking the road.
Abi yan tarafında zombi var, yerde yatıyor, seni ısırmıyor. Bak bu, bu bir tık, bir tık garip geldi bu.
What happened?
Tamam. Okey miyiz abi?
Please.
Tamam.
Watch out! I think that noise might
Ne oluyor lan? Watch out, dikkat et diyor. Tamam da ya iki üç tane zombi var. Ben onları lan bıçakla hallederim ben onları ya.
That warehouse.
Sen rahat ol ya.
Area ahead as quickly as
Aa, tutunma özelliği varmış. Çok güzel. Yani şey, atladıktan sonra da tutunma özelliği varmış. Güzel, çıtır. Baba seni bir lobiye yollayalım. Var mı başka? Git abicim. Dur şunlara bomba atacağım. Aa lan bizim... Aa, zombileri çekiyormuş lan bomba. Güzel. Bak bu baya güzel bir özellikmiş. Ben direkt bomba olarak sanıyordum.
Daniel?
Ama şey, zombileri çekiyormuş yanına. Böyle olması güzel oldu. Tatlı oldu. Allah. Abicim öyle bir şeyler. Ananı avradı. Lan o ne? Allah. Ağzına tükürdüm senin. Gel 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 gel. Ne oldu? Ne oldu? Tamam. Aha. Aa bak bu adam da direkt lootladım bu adamı. İçerisinden bir şeyler çıktı. Demek ki böyle yerlere bakmak gerekiyor giderken. Abicim ben seni demin lootlamadım be. Senin yanına niye geliyor? Ha, bu adamı mı kurtaracağız?
Daniel, are you all right?
Tamam. Tamam tamam, iyi iyi. Hadi hadi.
Need and I know it. Forget about me.
Tamam hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Tamam şimdi şurayı bir bitireyim bakayım. Okey.
It's time to leave. The exit is just up ahead.
Tamam, buradan çıkmamız gerekiyor falan filan. Tamam çıkarız abi. Aa, search. Güzel. Aa, first kit falan buldum lan. Canım daha full ki benim ya. Tamam. İlk görevimizi bitirmiş olduk. Para aldık. X aldık arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse, siz de bu oyunu beğendiyseniz arkadaşlar videolarını çekmeye devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Undawn'ı beğenenler ve başlayanlar mutlaka yorumlara yazsın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.